Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir kostüm videosuyla sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konuğumuz arkadaşlar yeni Prestij Periler Meclisi Katarina kostümü olacak.
Oyunun kurallarını boz.
Bu kostümün detaylarına bakıyor olacağız. Şu an PB sunucusuna deniyorum bunu. 150 pingimiz var maalesef. O yüzden hatalarınız olursa affola diyorum. Amacımız kazanmak değil zaten. Sizlere kostümü gösterebilmek, kostüm detaylarına bakmak.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ederini sizce karşılıyor mu kostüm, buna bakmak. Yani fiyat performansını bunu değerlendirmek. Hani ben açıkçası her seferinde elindeki hançerleri değişen Katarina'yı daha çok tercih ediyorum. Benim daha çok hoşuma gidiyor. O bence kesinlikle Katarina'nın en güzel kostümü. Ama bu kostümde madem çıkmış bir görüp bakmak, değerlendirmek lazım. Invade'e geldiler adamlar PvE sunucusunda. Öh yani. Cidden öh yani. Bakalım neler yaşanacak bu oyun bazında. Ben biraz önce bir oyun girdim. Maalesef karşıda AFK olduğu için erkenden suru verdiler. O yüzden sadece Q yeteneğini görebildim karakterin. Ve çok güzel duruyor. Gerçekten efekti çok hoş duruyordu. Öte yandan elimizdeki hançerlerin üzerinden ufak periler, işte yıldızlar çıktığını görebiliyoruz. Ufak dumanlar çıktığını görebiliyoruz.
Seçimimi yap.
Bunlar hoş detaylar. Kostümün rengi de güzel duruyor açıkçası. Ama bakalım diğer yetenekler karşılığını verecek mi? Ki dediğim gibi bir prestij kostümü olduğu için hani insan iyi bir performans bekliyor açıkçası. Ben mesela Senna'nın prestij kostümünü aldım. En son çıkan prestij kostümünü. Ve onun için o kadar da öz biriktiriyorsunuz. O özün karşılığını almak istiyorsunuz en basitinden. Alamadığınız zaman da üzülüyorsunuz. Bu arada Q'nun görünüşü gayet hoş. Yerdeki duruş da gayet göze batıyor yani. Oynarken onu gözden kaçırmanız da pek mümkün değil. Hoş yapmışlar Q'sunu, onu beğendim. Ama diğer yetenekleri de tabii ki merak ediyoruz. Eninin de galiba pingi yok. Çok rahat bir şekilde oynuyor. <laughs> Birazcık can sıkacak bu durum. Yani E yeteneğimiz açıldı.
Belaya hazır mısın?
Okey, fena değil. Yenilmezle birlikte oynadığım için tam performansını alamıyoruz tabii bu ikili kombonun. Yoksa güzel de bir damage atardık. Son potumuzu da kullandık tabii, bu da birazcık üzücü. Eni de 3 level oldu. Şimdi 2 tane hasar veren yeteneği var adamın elinin altında. Birazcık tehdit unsuru. 2 levelde kesebiliyorken kesmek lazımdı aslında adamı. Vuramadım adamı ya.
Dostlarım da düşman
Tabii pingin yok. Akıcı atarsın o sıçrayı da tutuşturu da. Bizde ping var. Nasıl atalım? Neyse olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bizim için kostümün görünüşü önemli. E'sine ve W'sunun tam animasyonuna bakamadım. Onu da merak ediyorum nasıl gözüktüğünü. Bir de ultimizi görsek zaten bizim için kafi olacak. Bir de zaten işin kötü yanı AFK'mız var. Bir iki sur geçiştiririm. Yani muhtemelen sur vermeye kalkışırlar Kalista AFK olduğu için. Nami de zaten orta koridorda. Daha sonrasında 6 level olduktan sonra zaten görecek çok da fazla bir şey kalmıyor geriye. Güzel duruyor bence bu arada. W'su da çok güzel duruyor.
oyunun kurallarını boz.
E'yi ama tam net anlayamıyorum çok hızlı gerçekleştiği için. Siz daha net bir şekilde yorumunu yaparsınız. Oo, Nami de kuleye öldü. Tur vereceğimizi düşündü herhalde.
Dönüş yok.
Buraya bir adet totem atayım.
Seçimimi yaptım.
Aslında bot lane'e gidebilirdik ha. Milo'da CC yok. Senin sadece W'su var. Bot lane'de tutunmamız daha mümkün olabilirdi. Ama tabii menzil artıları çok fazla olacaktı. Senna'nın menzilini çok fazla arttıracak Milo. Ve
Sadece aptallar tereddüt eder.
bir iki yetenekle birlikte canımızı sıkabilirler ciddi manada. Cidden kovalıyor adam ya. Var minyon dalgasını tutma be.
Hedefe doğru.
Altımı da görsen bana kafi ya. 6 level'ımı merak ediyorum. Nasıl gözüktüğünü.
Belaya hazır mısın?
Nami var boş duracağına can falan bassa yine daha keyifli hale getirebilirdik ya. Bu arada E'si de güzel duruyor. Düşerken onun görüntüsü de gayet hoş.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Ama hala dediğim gibi bana böyle verdiğinin hakkını çıkartabilecekmiş gibi bir hissiyat yaratmıyor yani. Yani çok güzel kostümler var. Gerçekten çok güzel kostümler var. Mesela Hex serisi bence çok çok güzel bir kostüm serisidir. Renginden dolayı böyle çok beğenmeyebilirsiniz belki ama Darius'un falan ayrı bir havası vardı. Hextech serisinden değildi ama yine de bazı kostümler gerçekten yaratıcıydı. Mesela ben o serideki Hecarim'i çok fazla beğenmiyorum. Süvari teması çok güzel ama kostüm genel olarak şöyle bir baktığınızda hakkını veren bir kostüm gibi değildi. Ama arada istisnai kostümler de vardı. Mesela oraya Vayne ilk geldiğinde Kesinlikle almaya değerdi. Yani 10 cevherinizi vermeye değer bir kostümdü. Ama şimdi Vayne'in de tabii çok güzel kostümleri çıktı. Öyle düşündüğümüzde illaki çok çok daha iyi kostümler çıkacaktır.
Neden?
Ama yine genel hatlarıyla baktığımızda da kötü bir kostüm olduğunu söyleyemem kesinlikle. Nami'den dolayı level'da atlayamıyoruz. <laughs> 5 level kaldı. Adam birazdan 7 olacak.
Dostlarımı yakın tuttum, düşmanlarımı uzak.
Kafanıza ultiyi sallar vallahi, hiç affetmez. Reaksiyon da gösteremeyiz. Ha, ölmeyiz, tek yemeyiz ama reaksiyon gösterememek üzer bize. Neyse, gitmesi iyi oldu. Level bakımından kurtarırız en azından kendimizi.
Noxus kan istiyor.
6 olalım ya. Ultimizi de görelim. Karakterin ultisi nasıl gözüküyor bir bakalım. Şu an ultilerse burst diyebilir. Çünkü adamın tutuşturu döndü. Helal be Nami. Geldi bana can bastı. Aslanım benim. Bir sur daha geçiştirelim ya bence. Merak ediyorum. O kostümü görmek istiyorum. Ama kostümü görmek istiyorum ne?
Oyunun kurallarını bozma.
Ultiyi görmek istiyorum. Öldük. Öldük. <laughs> Tutuşturu da attı direkt kafamıza. Üzerinde çok fazla eşyası oldu. Belki ölmez. Gerçi çok fazla eşyası yokmuş. Aradan sadece bir kuvvet kitabı alıp gelmiş. Biz de ufaktan şu parçaları bir alalım. Elimize kuvvet kitabımızı da çekelim.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bununla birlikte yürüyelim. Ultiyi göremedik. 6 level olamadık bir türlü. 6 olsaydık bari. En azından ultimizi görseydik. Gariban Katarina'nın yüzü gülseydi bir kostümüyle. Yani peri teması Cadılar Meclisi'nden sonra Peri Meclisi bence çok saçma ve alakasız bir kostüm serisi gibi hissettiriyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bu arada ulti de geldi sonunda.
Yok.
Daha net bir şekilde deneriz. Hatta şöyle bir bota gidelim. Botta bir deneyelim bakalım nasıl gözükecek. Çok eşyaları var ama olsun, kesebiliriz bence. Hepimizin hasarı yeter.
Seçimini yap.
Wow, ultisi de çok tatlı duruyor bu arada kostümün. Çok çok tatlı duruyor ultisi. <laughs> Yetmedi adam 5-0.
Her gelenin 3-5 skor alıyor ya. En azından onu kesebilseydik KDA'yı toparlardık. Şık dururdu. Neyse şuradan iki tane de saldırı hızı parçamızı alalım. Bunu da şöyle bitirebilirsek ne ala. Ama dediğim gibi kostümün ultisi gerçekten güzel duruyor. Rakibin içerisinde atladığınızda o havayı yaratıyor yani size. Ama hala emin değilim yani parasının hakkını verir mi vermez mi? Bunu da siz yorum olarak belirtirsiniz. Değer ya da değmez diye en azından o konuda bir fikrimiz olmuş olur diye düşünüyorum.
Dans edelim.
Adam ne güzel hasar yedi kuleden bir ton. Bak Milo'nun alanı sayesinde çok uzak mesafeden gerçekten çok fazla burst damage çıkartabiliyorlar. Eni burada hızlı davranamadı.
Helal olabilir misin?
Ultisi boşa gitmiş oldu. Güzel haber. Oo, Milo'nun baloncuğu da iyi hasar verdi. Ne kasıyor? Ha, şu eşya ile birlikte oynuyor. Fena değil aslında, mantıklı. İmparatorun fermanı mantıklı bir tercih olmuş olabilir.
Bunu sevdim.
En iyi yeteneğini kullansa da şey yapsak ya. Sersemletmesini beklettiği için gidip de dalamıyorum. Ölme.
Evet, çünkü yapabiliyorum.
Wow. Ucuz atlattık. Resetlenip gelecek hızlı bir şekilde. Oo, Waze animasyonuna bakar mısınız? <laughs> Ya Katarina gibi ciddi bir karaktere bu tema bilmiyorum ya.
Dostlarım yakında, düşmanlarımız dalıyor.
Gerçekten bilmiyorum. Hani bak base atarken ki olay çok güzel. Kılıçları çevirip ardından kendimizi kristalleştirmemiz falan ama yani peri teması içime çok fazla sinmedi. Durum ne? Hepsi de bir tek Master mı iyi durumda? O da şöyle böyle.
İlginç.
<laughs> Canları da az değil ki adamların, bir şeyler deneyelim. Milo çok fazla vuramıyor bu arada. Hani bir Q yeteneğinden belki verim almayı umarsınız. O kadar. O da çok fazla değil zaten. Oh, bir de alamet açtı adam geldi oraya. At bakayım kafanı. Yani gidersen buraya Vi de ulti basacak. Hiçbir anlamı kalmayacak.
Sadece aptallar.
Keşke Nami ölmeseydi. Belki pozisyon bulurduk kesmek için adamları. Yalnız cidden çok mantıklı bir eşya İmparatorun Fermanı. Tercih edilebilir. Siz yine de iyileştirmeye bağlı kalacaksanız çok da şiddetle önermiyorum. Ama aslında iyileştirme ve kalkan gücü bakımından düşündüğünüzde Nami'nin de sadece W'su var mesela. E'si de Peel diyor. Aynı mantık. Nami'ye de İmparatorun Fermanı alınıyor. Yine Milo'da İmparatorun Fermanı'yla çok rahat bir şekilde oynanabilir. Hadi Yasuo güzel bir yetenek tuttur. Bir kitle kontrolü bir şey. Fıt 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 ben de atlayayım, birlikte ölelim.
Ah kafam.
Hedefe.
Hadi minyonları bitti hadi. Girmemiz lazım. Burada savaşmamız lazım. Sıçram yok. Beni keserler direkt. Şu menzil avantajını görüyor musunuz? Ta nereden geliyor?
Ölüm söz konusu olunca aynı savaşı veririm.
Yine sıçra atar mı buraya? Denemez. Resetlenip geleceği hook atabilir bu arada. Öyle bir vibe aldım. <laughs> Bir de ayağımıza çarığımızı alalım ki birazcık daha hareket edebilelim haritada. Gel sen de buraya. Bir de ölüm animasyonuna dikkat etmeye çalışacağım. O kaos sırasında ne derece dikkat edebiliriz bilmiyorum.
Dostlarını yakın, düşmanlarını dar.
Belki birazcık daha renkli bir animasyonu vardır. Hoşumuza gider. Almaya değer kılar. O Darius geldi. Darius da burada bakıyor. Mylo'yu denemeyi çok istiyorum ya. Ama asla izin vermezler.
Yapabiliyorum.
Birazcık daha bekleteceğim. Şurada güzel bir engage atmaya çalışacağım. Bırak artık peşimi Darius ya. Bırakmayacağım değil mi? Ben de burada öleceğim mi? Tamam, kurtulduk.
İlginç.
Hadi canım da olsun artık ya. Koş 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 koş.
Dönüş yok.
Ben de bir yetenek atayım, bir deneyelim, bir şeyler yapmaya çalışalım ya. Hayır. Deme işte atamadık ki adama. Adam bizden hasar yemedi. Neyse güzeldi. Ben burada evet'e de basayım. Daha fazla tadımız kaçmasın ama galiba yetmiyor değil mi? Aynen. 4 kişinin de evet vermesi gerekiyordu. Dakika 15'i beklemek lazım. Neyse olsun. Nashor'umuz da biterse belki bir şeyler yapabiliriz ama şu an için zaten hasarımız yeterli olmuyor. Tekrar genel detaylarıyla düşündüğümüzde kostüm hoş, evet. Ama Katarina'nın temasını bence yansıtmıyor. Siz ne düşünürsünüz bilemiyorum.
Seçimini yap.
Buna vereceğim cevheri açıkçası başka kostüme ayırmak benim için daha mantıklı geliyor. Mesela Volibear'a. Yani dediğim gibi Katarina'nın çok çok daha güzel kostümleri varken bu kostümü almaya değer mi? Oynarken illaki sevenleri, karakteri böyle mainlemiş olanlarınız vardır aranızda.
Oyunun kurallarını bozma. Fazlası de gözlerini.
Onlar alsınlar, keyfine baksınlar ama dediğim gibi Katarina'nın çok çok daha güzel kostümleri var. Onları almak varken bu kostüme el sürmek çok da mantıklı olmaz.
Açıkçası buna cevherlerinizi harcamak çok mantıklı olmaz. Onun yerine gidersiniz. Volibear'ın kostümünü açabilirsiniz. Bak mesela o çok güzel. Volibear'ın kostümü gerçekten çok güzel. Üzerine Diana'nın kostümü de mesela hiç fena değil. Diana'yı açabilirsiniz. O seriden alınabilecek en güzel kostümlerden bir tanesi.
Gelecek sefer şey.
Helal be Master. Kırmızı hala açılmamış. Master taşıyormuş değil mi oyunu?
Bunu sevdim.
Soru vermiyormuş. Taşıyormuş adam oyunu. Darius yürümedi bile. <laughs> Yeteneği tuttursa bile bilmiyorum. Hasarımız yeterli olmaz bence. Ya, o Darius'u kolay kolay kesemeyiz. Benden zaten şu an için demeye çıkmayacak.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bak minyonları kesemiyoruz. Seviyeleri de iyice yükseldi bunlar.
Belaya hazır mısın?
Şuradan gelen minyon dalgasıyla çizmemin parasını çıkartmaya çalışayım. Hasar yetmeyecek ki senin.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Çizmemizin parasını çıkartamadık sadece. O sıçrattı. Hadi son bir savaş.
Çocuk oyunu.
Abi ben oradan kaçabilseydim. Neyse. Güzeldi en azından arkadaşlar. Biz kostümü görmüş olduk. Dediğim gibi ben amacımı yerine getirdiğimi düşünüyorum. Sizler de umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi kostüm hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Yine oynamamı istediğiniz farklı kostümler varsa onların da videosunu çekerim. Sizlere hatırlatmış olayım. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana iletebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.